Antivirüs falan oluyor, çok denk geliyoruz. Link üzerinden giriyorlar daha çok.
Küfür içerikli mesajlar, kripto para talepleri.
Size gelen linklere tıklıyor musunuz?
Yok, dikkat ediyorum ona.
P T T Genel Müdürlüğü Hızlı Geçiş Sistemi uygulaması dün akşam saatlerinde hacklendi. Vatandaşlara uygunsuz mesajlar atıldı. Uzmanlarsa mesajlara tıklanmaması konusunda uyarıyor.
Bize gelecek S M S ya da elektronik postalarda linkleri kesinlikle tıklamamak gerekiyor. Çünkü cihaza sızabilen bu hackerlar orada bizim işletim sistemimize veya e, cihazlarımızdaki verilere erişebilirler.
Devlet yetkililerinden müdahale gecikmedi. Konuya ilişkin P T T Genel Müdürlüğü'nden açıklama yapıldı.
İlk açıklamayı yapan P T T oldu ve aslında kişisel verilerin ele geçirilmediği, sadece mesaj platformuna siber saldırganlar tarafından erişim sağlandı ve bunun üzerinden kullanıcılara mesajlar gönderildiği açıklandı.
Bilmediğim bir numara gelirse açmıyorum.
Peki veriler ele geçirilseydi vatandaşlar nasıl önlem alacaktı?
Verisi ele geçirilen ilgili kişilere yetmiş iki saat içinde bir veri ihlal bildirimi yapılması gerekir. Korkutarak panikle bir tıklama yapmamız, yönlendirmelerle bizim hesabımıza girip şifremizi girmemiz istenir. Verilerimizin paylaşılacağı söylenerek para göndermemiz istenebilir. Hesabımızda bir bakiye olduğu, onun bize iade edileceği veya bir çekiliş ödül kazandığımız gibi vaatlerle yine hesabımıza girmemiz veya banka bilgilerimizi, kredi kartı bilgilerimizi girmemiz istenebilir. Bu nedenle bize gelen mesajlardaki bağlantıları tıklarken dikkat etmemiz gerekir.
Çok tehlikelidir. Bazı şeylere giriyoruz. Bize bela açabilir. Sen tıkladığın zaman bir şeye giriyorsun, onaylamış oluyorsun. Karşı taraf seni soyuyor.
Siber saldırılar sonucunda sunucular yeniden kontrol edilmeli. Uygulamaların güvenlik zafiyetlerinin de giderilmesi önemli.
Mobil uygulamaların kaynak kodu, güvenlik zafiyetleri ve kodlama hatalarının tekrar yeniden bir penetrasyon testiyle elden geçirilmesi lazım. Bu uygulamalarda mutlaka bir güvenlik zafiyetinden bahsedebiliriz.